Şu gördüğüme inanamıyorum. Gerçekten doğru mu görüyorum diye tekrar izledim. Gerçekmiş. Erkekler saçma sapan bir akım başlatmışlar. Bunu da bana <laughs> gençler söyledi. Şuurunu kaybetmiş bazı genç çocuklar kirpiklerini kesmeye başlamışlar. Bayağı kirpiklerini kökünden tıraş makinesiyle kesmeye başlamışlar. Bir şey olacak diye gözü çıkacak gözü. Bak bu tıraş makinesiyle, şu tıraş makinesiyle şimdi milleti tetikler korkarsınız falan diye izletmiyorum. Kirpiklerini kökünden böyle tıraş ediyor. Bir milim kaysa körsün. Göz kapağını böyle tıraşlarsın. Gitti gözün gitti. Bir milim kaysa şu makine gözün gitti. Ve baktım bir sürü video var. Akım haline gelmiş kirpiklerini kestirmek bazı şuursuz, herhalde aklını yitirmiş olan bazı genç arkadaşlar arasında. Bunu sadece erkekler yapıyormuş. Sebebi de dur şu ekrana yazmıştı. Toksik maskülen erkekler arasında yayılmış. Kirpiklerini kestirmelerinin sebebi de fazla feminen görünmesiymiş. Feminen mi? Ya kirpiğin bir görevi var. Bunun femineni, masküleni, cinsiyeti mi olur? Enfeksiyon olacaksın. Gözün şişecek, kapanacak, iltihap olacak. Belki göz bebeğin zarar görecek. Zaten kızarmış. Bak bu enfeksiyon olmuş bile zaten. Bir şu göze bak, bir şu göze bak. Ne yapacağınızı şaşırmayın artık, bir kendinize gelin ya. Tamam, en adam sensin. En erkek sensin. En adam sensin, kirpiğin yok. Enfeksiyonlu gözle dolaş böyle. Ben adamım, ben erkeğim diye enfeksiyonlu gözle dolaş.